Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Google Asistan'a sorular soracağım. Çıklayı çıklayı. <laughs> Neyse başlayalım. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Burada yanımda böyle arkadaş görüyorsunuz. Ne yapıyorsun?
Başıma bir şey gelmeyecekse söyleyeyim. Kedi videoları seyretmeyi düşünüyorum.
<laughs> Evet. İkinci sorum, ne yapıyorsun dedim. Başıma bir şey gelmeyecekse söyleyeyim. Kedi videoları seyretmeyi düşünüyorum. Ben de severim kedi videolarını, tatlı oluyor. Evet, öbürüne geçelim şimdi. Kapatamadım. Geldim. Benim süper gücüm ne?
Senin süper gücün daha sofradayken başka yemeklerden iştahla bahsedip herkesin ağzını sulandırabilmek.
Senin süper gücün daha sofradayken başka yemeklerden inşallah bas. Ay, beynim yandı şu an. Neyse. Başka ne soralım? Bilmece. Ben bundan görüyorum aslında bilmecelerin cevaplarını ama gene kapatıyoruz o zaman. Bilmece sor.
Bir adam neden her şeye hayır diyormuş?
Bir adam her şey...
Çünkü hayırsever birisiymiş.
Diyor ki bir adam neden her şeye... Burada duyuyor musunuz diye söylüyorum. Tekrarlıyorum. Papağandan. Neyse. <laughs> Bir adam neden her şeye hayır diyormuş? Çünkü hayırsever biriyim. <sighs> Beynim yandı dersem yeridir. Beynim yandı gerçekten. Neyse. Ne soralım? Bir tane daha.
Masada hangi örtü kullanılmaz?
Bitki örtüsü.
Bitki örtüsü.
Burada yazıyor. Burada yazıyor, ben görüyorum. Ben de size de göstermeye çalışıyorum da. Ay. <laughs> Korktum. Niye korktum? Çünkü korkuyorum. Şimdi bir şey soralım. Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin Michael? O zaman kapatacağım da kapatınca bir şey olmuyor ama kapatayım, seviyorum. Vallahi çıklı.
Neyse. Evet. Evet. <laughs> Gülme krizine giresim geliyor. Çok gülen bir insanım ben. Öbür videomda Yay burcunun özelliklerine bakacağım. Yani böyle küçük küçük videolar paylaşacağım. Yani dışarı çıkamıyoruz. Sokağa çıkma yasağı var, korona var. O yüzden dışarı çıkamadığım için güzel videoları da çekemiyorum. It's I can buy you love me, I'm stop. Doing life. I'm savage. Lazy doing what? Delirdim iyice. Bunu söylemesem olmazdı. Neyse öbür şeye geçelim. Benimle evlenir misin?
Sana bağlı olup olmadığımı merak ediyorsan, cevabım kesinlikle evet.
Sana bağlı olup olmadığımı merak ediyorsan cevabım kesinlikle evet. Bir şey demiyorum. Burada hırka var yanımda. Annemin hırkası, benim değil. Ben annemin hırkasını giyiyorum hep. Bana büyük geliyor ya, böyle böyle kocaman duruyor ya, seviyorum böyle. <laughs> Ağlayasım var şu an. Neyse. TikTok kullanıyor musun diye soralım. TikTok kullanıyor musun?
Sonuçlardan bazıları şöyle.
Ya Google'da sonuç buluyor. TikTok kullanıyor musun dedim. TikTok kullanıyor musun? Kızlar soruyor. Hayır, zeka seviyemi düşürmem zaten herkesin. Burada yazıyor yalnız, ben söylüyorum. Ben seviyorum TikTok yani. Güzel yani. Eğlenceli, böyle böyle dans ediyorsun. İnsanlar da seni böyle böyle izliyor yatarak. Böyle yapıyor. Aynı ben. Ama ben daha çok çekiyorum. Neyse çok konuştum. Sakızımı da çiğneyim bari. Konuşurken <laughs> bir tane daha söyleyeyim. TikTok şarkı sözleri.
İşte bulduğum sonuç.
TikTok songs müzik alıntıları şarkılar müzik printers. He, bunları sormayacağım. Başka bir şey sorayım. Ne sorayım? Ay şey yapmışlar. Hapishane Siri'ye sorulan sorular hapishaneye girecek falan yapmışlar. Ben bir tanesini denemiştim. Ama ben Siri kullanmadığım için sıkıntı yok. Ben Siri'yi kullanmıyorum. Bu arada saçım nasıl olmuş? Çok güzel. <laughs> Videoları editleyemiyorum. Yani hani yana bir şeyler koyuyorlar. TikTok tepki videosu çekmeyi düşünüyorum ama yanıma nasıl video koyuluyor falan onları bilmiyorum. Öğreneceğim ama en yakın zamanda onu da çekeceğim. Videoları kaydediyorlar, gösteriyorlar. Böyle yanında Aykut Yavuz falan var, o yapıyor. Neyse. Videolar çok uzun oluyor. Saçma yani. Şarjım kaç kalmış? Şarjım 11 olmuş. <laughs> Yari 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 yari. Öbür videomda Yay burcunun özelliklerine bakacağım. Niye söyledim şu an bilmiyorum. Zaten arda arda yayınladığım için. Sizi seviyor ya. I'm a savage. Neyse dönelim, çok uzattım ben burayı. Gene çarpalım böyle. Piu, piu. Bir tane daha soralım. Düşünüyorum. O zaman düşünüp geliyorum. Yapıyorum video. Sevgilin var mı?
Şöyle söyleyeyim, hala arıyorum.
Şöyle söyleyeyim, hala arıyorum. Hiç aşık oldun mu?
Romantizme ayıracak vaktim pek yok.
Oo, aşka inanıyor musun?
İnanırsak olur bence.
İnanırsak olur bence. Uuu. Sevgilin var mı diye sormuş muydum ben? Evet sormuşum. Ne diyeyim? Şey diyeyim. Aşk-ı Memnu ile ilgili bir soru. Aşk-ı Memnu konuşamadım.
Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Ay. Aşk-ı Memnu derken aşkım diye anlamış.
Sonuçlardan bazıları şöyle.
Bu beni dinliyor. Vallahi bu beni dinliyor. Uf, size söylediklerim o dinliyor. Neyse. Evet, videomuz bu kadardı. I'm savage. Şimdi kapanış dansı yapacağım. Şu dansa bayılıyorum. Bu. İyiceme boss. I can teyze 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 I can both. Yeah. Hayır o değildi. Ben ne yaptım? Heh, böyle. <laughs> Neyse hadi bay bay.